Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. ARM Design 100 abone oldu. Herkese çok teşekkür ederim. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ki bu kanal iki kişilik bir kanal. Bizi nasıl böyle 100 abone olduk? Biliyorsunuz ki ben şeyler yapıyorum. Banner, P, P, şey işte profil resmi, sonra thumbnail yapıyorum. Thumbnail'e de söyleyemiyorsam özür dilerim. Arkadaşlar bunlardan abone kastım yani. Biliyorsunuz da benim emeğimi. Bazen video çektim ama videolarımı atamadım. Bu 100 abone, 100 yani 100 abone özelde bir kişiye özel iki tane thumbnail, bir tane profil resmi ve bir tane de banner yapacağım. Çekilişimiz şu an 7'si değil mi? 30 kişi veya şöyle fazla gelemezse 7 günde, bir haftada filan, 10 günde filan başlarım. Neyse arkadaşlar, iyi günler.